Videoyu izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Bugün radye temelimizin betonunu döküyoruz. Yaklaşık 700 metreküpe yakın bir beton hacmimiz var. Şu an işler son dakikaya yine geldiği için pazar günü yağmurluydu. Bugün günlerden salı. Bir gün kaybımız oldu ama işler yavaş yavaş yetişti, sıkıştı. Asansör kuyusunun bir tanesini yaptık. Bunun videosu da gelecek. Diğer asansör kuyusunun kalıbı tamamlanmadı, görüyorsunuz. Burada arkadaşlarım da ip çekiyor. Kırmızı bantlarla kod veriyor. Şöyle göstereyim sizlere. Beton üstü kotumuz. Şöyle kırmızı bantlarla kolonlara akslardan ip çekip çekip kod veriyoruz. Buraya beton döküldükten sonra biraz prizini alsın. Helikopter vuracağız. Radye temel otopark var burada. Haliyle otoparkın zemini burası oluyor. Helikopter vurduracağız. Katkının resmini de çekerim. Videoya eklerim arkadaşlar. Yine su geçirimsizlik katkısı. Su geçirimsizliği artıran katkı. Geçen perdelerde kullandığımız katkı malzemesinin aynısı. Aynı marka. Kristalize etkili kapiler boşlukları doldurabilen su geçirimsizlik beton katkısı. Bu şekilde 30 kilo bir bidonu her miksere bir tane olacak şekilde bunları koyuyoruz. Betona devam ediyoruz. Katkılarımızı da veriyoruz. Yukarıda bir mikser daha çalışıyor. Hafriyat alındığı sırada söylemiştim. Asansör kuyusunun etrafını zaten milimetrik hafriyatını alamıyorsunuz. Bu bölgeler betonla dolacak demiştim. Gördüğünüz bölgeler şu an betonla doluyor. Zeminde kaya olduğu için kırıcının patlattığı, fazla aldığı yerleri kovayla aldık. Görüyorsunuz buralar hep beton yiyor. Asansör kuyumuz ve perdemiz burada. Bu bölgeler fazlalık yerler beton yiyor. Tabii bu betona su geçirimsizlik katkı maddesini biraz daha fazla verdik. Asansör kuyusu radye temelden 180 santim daha aşağıda olduğu için su çıkma ihtimaline karşın iki kat daha fazla katkı malzemesi verdik ki temelden su çıkmasın diye.
Alo. Nerede?
Saat 5'e çeyrek var. Betonun seviyesi şu an bu halde. Daha o kadar çok dökeceğimiz bölge var ki şöyle göstereyim sizlere. Bayağı bir işimiz var. Beton santralinin mikser sayısı çok az. Çift pompayla döküm yapıyoruz ama mikserler pompayı besleyemiyor. Bu şekilde bir anlaşma yapılmış beton santrali ile. Farklı santral kullanılmadı. Mikser sayısı az olan bir santral kullanıldı. Büyük ihtimal akşam 9'a 10'a kadar burada beton dökeceğiz. Projektörleri vesaire şöyle hazırladık. Projektörler burada. Yani akşam beton dökmek her zaman sıkıntılıdır. Özellikle perde betonları. Biz şu an temel betonu döküyoruz ama mastar çekeceksiniz. Gündüz gözüyle olduğu gibi iş çıkmayabilir. Akşam biraz sıkıntılı oluyor. Devam edeceğiz. Saat kaçta biter bilmiyorum. İyimser tahminim 9-10 gibi bitmesi. Daha sonra buna helikopter vurulacak. Vesaire vesaire. Biz devam edelim işimize. Evet, saatler 6 arkadaşlar. Şu betonun kalitesi çok güzel. Ne katkı var ne su var. Hiçbir şey yok. Betonun kalitesi gayet iyi. Mastarladığımız bölümler tamamlandı. Binanın ortasına geldik aşağı yukarı. Herhalde bir 2-3 saatlik işimiz daha var gibi. Saatlerimiz 7'ye 20 var. Geldiğimiz vaziyet, durum bu şekilde. Betonumuzun mastarlama işlemi gayet güzel. Tatmin edici seviyede. Projektörlerimizi de yaktık. Hava yavaş yavaş kararıyor. Herhalde 2,5 saatlik işimiz falan var gibi. Biz beton dökmeye devam edelim. Son halini de sizlere göstereceğim. Evet. Dün akşam 10'a kadar betonumuz devam etti. 10, 10'u çeyrek geçe gibi son miksere döktük. Betonumuz tamamlandı. Bitmiş hali bu şekilde. 714 metreküp C30 temel betonu döktük.
Beton prizini almadı. Akşam hava 4-5 derecelerdeydi. Bir de katkılı beton olduğu için prizini almıyor hemen. Güneşin gelmesini bekliyoruz. Şu kesimlere güneş geliyor. Zaten helikopter vurduruyoruz. Temel betonumuz da böyleydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala destek abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Helikopter vurulduğu sırada da video çekeceğim sizler için. Ona ayrı bir video yaparım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.